Arkadaşlar merhaba, ben Ferman Dogan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dudak senkronizasyonu ile ilgili lip sync videoyu tanıtacağım sizlere. Son zamanlarda biliyorsunuz bu yapay zeka müzikler çıktı. Bunlarla ilgili klip yapıyorlar. Bu klipleri de genel olarak bu tür sitelerden yapıyorlar arkadaşlar. Şu anki tanıtacağım site lipsync video. Enter dediğim zaman bizi bu şekilde bir ana sayfa karşılayacak. Bu arada bize ücretsiz olarak beş yüz kredi veriyor. Ben şu an kredilerimi kullandım. beş yüz krediyle de yani bir on tane falan video yapabiliyorsunuz. Güzel, başarılı çalışıyor. Tabii geliştirilmesi gereken bir platform. Burada çeşitli seçenekler mevcut. Ben size platformu anlatayım arkadaşlar. Kullanıp kullanmamak size kalmış. Şimdi bakın, ana sayfa bu şekilde bizi karşılıyor. Gördüğünüz sayfa bu. Burada en başta A I Lip Sync diye bir seçenek var. Bu ne yapıyor? Buradan bakın, tıklarsanız buradan bir video yükleyebilirsiniz. Bu videodaki dudak senkronizasyonunu yapıyor. Yani bir fotoğraftan yapmıyor bu seçenek. Şöyle göstereyim hemen. Bakın burada bir tane daha önceden yapılmış. Muhtemelen ses yok bu şekilde. Sadece dudakları oynuyor. Siz de duymuyorsunuz şu an sesi. Bu şekilde videolar yapıyorsunuz ama detayını göstermek gerekirse hemen geri diyeyim. Bakın buradan video yüklediniz. Daha sonra burada lip sync bir nokta sıfır ve lip sync iki nokta sıfır olarak iki tane seçenek var. Nedir bunlar? Şimdi lip sync bir nokta sıfır eski sürümü. Bakın burada bir kredi doksan saniyeye kadar video üretimi yapılabilir diyor. Eski versiyonda. Yeni versiyonda daha kaliteli altı kredi gidiyor. otuz saniye kadar yapabiliyor ama bu. Yani daha kaliteli yapıyor fakat otuz saniye kadar yapıyor. Şimdi bunu seçin. İkisinden birini, ben bunu seçtim. Input text. Burada siz bir metin veriyorsunuz. Bunun senkronizasyonunu yapıyor. Yan tarafında upload audio diyorsanız burada da siz bir müzik yüklerseniz ya da bir ses dosyası yüklerseniz bunun seslendirmesini yapar. Dudak senkronizasyonu yapar. Veya bakın burada record audio diyor. Buraya da tıklarsanız direkt kendiniz şu an benim mikrofona konuştuğum gibi bir kayıt gerçekleştirebilirsiniz. Altta translate çeviri seçenekleri var. Burada bir Türkçe metini translate deyip İngilizce veya başka bir dile çevirebilirsiniz. Veya içeriğin scriptini yani yazıya döküp burada da tekrar görebilirsiniz. Burada pause yani durduğunuz, böyle durdurmak istediğiniz bölümleri ekleyebiliyorsunuz. Altta da bu eklediğiniz tekste, yazıya çeşitli seslendirmeler mevcut. Bakın bunlardan birini seçerek bu ses tonunda o sesi canlandırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın alt tarafta bir de Altyazı seçeneği mevcut. Bu nedir? Videolarınızda altyazı gözükmesini isterseniz bu açık olacak. Kapatırsanız da bu şekilde altyazı gözükmeyecek. Bu video olarak dudak senkronizasyonuydu. Şimdi yan taraftakine geçelim. Talking Photo. Bu da fotoğraflarınızı aynı şekilde senkronizasyon yapmanızı sağlıyor. Hemen şuradan bir örneğe tıklayalım. Örneğin bu hazır bir fotoğraf burada. Bunu bu şekilde bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır ve Talking Photo dört sıfır olmak üzere burada çeşitli seçenekleri mevcut. Şimdi nedir bunlar? Bu eski sürümü doksan saniye kadar bir kredi. Bakın iki sıfır doksan saniye bir kredi daha kaliteli bir sıfıra göre. Ben bu üç sıfırı kullandım. İdare eder. İş görüyor yani. Bu da doksan saniye kadar dört kredi. Bu da yine Talking Photo en kalitelisi şu anda efektleriyle birlikte geliyor. otuz saniye kadar üretim yapabiliyor ve dört kredi kesiyor burada. Şimdi arkadaşlar bu saniyede dört kredi kesiyor bu arada. Yani size toplam bakın burada biraz önce gözükmemişti ama kırk sekiz kredim hala kalmış. beş yüz kredi veriyor. Ama şu durumda e, biz bu temp mailler kullanıyorduk biliyorsunuz. Yani nasıl diyeyim? Geçici mailler kullanıyorduk. Geçici mailler şu an bu sitede çalışmıyor. Yani siz bir Gmail açmanız gerekiyor. O Gmail ile giriş yapmanız gerekiyor. Şöyle bir durum var. Gmail açan temp mailler var. Yani ama bir Gmail açmak gibi bir şey oluyor. Çok bir şey fark etmiyor. Biraz da işinizi hızlandırır. Yine de merak edenler olursa bu arada Telegram grubu kurduk. Çeşitli soru cevap, birlikte bilgilendirme için bunu sayfamda, YouTube kanalımda bulacaksınız. Videonun altına da o linki vereceğim arkadaşlar. Telegram grubuna katılmanızı tavsiye ederim. Yani Telegram grubumuz çok güzel şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Çeşitli bilgi alışverişi yapacağız orada. O da bilginiz olsun. Baby Podcast diyor. Buna tıklayalım. A I Baby Podcast Generator. Bizi bu şekilde karşılıyor. Yine buradan bakın bu şekilde hani var ya son zamanlarda viral olan bu bebekleri konuşturma içerikleri. Aynı şekilde bakın burada da seçeneklerimiz aynı. Buraya ayrı bir sekme koymuşlar sırf bu iş için. Yan tarafta da yine çizgi film karakterleri, yani çizgi film şeklinde bir canlandırma yapıyorsunuz. Şimdi farkı ne diyeceksiniz? Yani bu sekmeleri buraya koyuyorlar ki işte her kategori için yapılacak olan seslendirme, canlandırma veya dudak senkronizasyonu daha başarılı olsun diye ilgili kategoriyi seçerseniz daha başarılı sonuçlar alırsınız. Şimdi bakın burada bir kedi videoları falan yapmak isterseniz A I Pet Lip Sync var. Alt tarafı aynı. Çok farklı bir şey yok. Heh. Şimdi burada diyalog var. Hani podcast yapıyorsanız arkadaşlar, örneğin bakın burada Şuradan tıklayayım. Heh. Burada bir ve iki diye tanımlıyorsunuz. Yani sol taraftakine Conversation bir, sağ taraftaki de Conversations iki olarak tanımlarsanız bunlar tek bir videoda konuşmuş gibi size çıktı verir. Yani yaptım birkaç tane, güzel, başarılı çalışıyor. Deneyebilirsiniz podcastlerinizde, gayet mantıklı. Hatta Notebook L M'in bir tanıtımını yapmıştım önceki videolarımda. Oradan seslendirmeyi alıp daha sonra buradan da dudak senkronizasyonu yapabilirsiniz. Çok güzel sonuçlar alırsınız. Burada da bakın bu şekilde drawing, yani çizim olan fotoğraflar için ayrı bir sekmede konmuş. Yani siz hangisini istiyorsanız, buradan işinizi görecek olan hangisi ise çalışma yapabilirsiniz. Lip sync video gayet güzel, başarılı. E, videolar yani çok hızlı değil ama biraz beklerseniz oluyor. Yani ben yaklaşık on dört dakika falan beklemiştim. A I lip sync yapmıştım. Pardon, talking photo yapmıştım. Konuşan bir fotoğraf yapmıştım. E, on sekiz yirmi dakika arası beklediğim oldu. Şimdi bakın burada iki tane tool daha var. Video dublajı yapıyor. Bunları çok denemedim. Bir de video translate yapıyor. Bunlar da denenebilir arkadaşlar. Burada fiyat yazmışlar. dört dolar ya beş dolar diyeyim. beş dolardan başlıyor ve kırk dolara kadar paketler çıkıyor. beş dolarlıkta beş yüz kredi, yani bize verilen ücretsiz kredi buydu. Daha sonra da iki bin beş yüz krediye kadar da kırk dolar ödemeniz gerekecek arkadaşlar. Bu şekilde bilginiz olsun. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, bir de videoyu hype'lamayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca da Telegram kanalıma katılırsanız çeşitli bilgi alışveriş yapabiliriz. Hoşça kalın.